Başkent Washington'dan herkese günaydın. Ben VOA Türkçe'den Serdar Cebe. Amerika'da özellikle ekonomide ön plana çıkan haberleri sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Hafta başında ekonomik gelişmeleri sizlere aktarmıştık. Şimdi haftanın ikinci iş gününde bakalım beklentiler neler? Hemen haberlerimize girelim. Evet, Başkan Trump'ın ekonomi harika olacak sözleriyle başlayalım. Aslında ABD Hazine tahvil getirileri Başkan Trump'ın pazar günkü açıklamasının ardından pazartesi günü yaptığı yeni açıklamalar sonrasında düşüşe geçti. Trump röportajında ABD'nin resesyona girip girmeyeceği sorusuna net bir yanıt vermekten kaçındı ve mevcut durumu bir geçiş dönemi olarak tanımladı. Ve bu açıklamalar tabii piyasalarda ekonomik fırtına öncesi sessizlik algısını da kuvvetlendirdi diyebiliriz. ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'ın da geçtiğimiz haftaki açıklamaları yine gündemde. Bessent ne demişti? Ekonominin kamu harcamalarından özel sektöre doğru yaptığı geçiş nedeniyle geçici bir yavaşlama yaşayabileceğini söylemişti. Bessent bu dönemi özellikle de ekonominin daha sürdürülebilir ve dengeli bir yapıya kavuşması için gerekli bir detoks dönemi olarak tanımlıyor. Şimdi tabii bu açıklamaları yorumlayanlar da var. FHN Financial'ın makro stratejisti Will Compernolle özellikle Trump'ın iyimser olmayan tavrının piyasaları endişelendirdiği yorumunu yaptı. Makro stratejist özellikle Beyaz Saray'daki kişi bile kısa vadeli büyüme konusunda pek iyimser değilse piyasaların iyimser olmasını nasıl bekleyebilirsiniz yorumunda bulundu diyelim. Yine Compernolle'un yaptığı açıklamalara göre ekonominin detoks sürecini atlatmaması durumunda daha ciddi bir durgunluk riskinin ortaya çıkabileceğine dikkat çekti. Dün önemli bir gösterge olarak kabul edilen 10 yıllık ABD hazine tahvillerinin getirisi 8,2 baz puan düşerek 4,236 seviyesine geriledi. 2 yıllık tahvil getirisi 7,3 baz puan azaldı ve 3,929 olarak gerçekleşti. Bu 2 ve 10 yıllık tahvil getirileri arasındaki farksa yaklaşık 1 baz puan artarak 31 baz puana kadar yükseldiğini görüyoruz. Yine öte yandan ABD Merkez Bankası Fed'in Başkanı Jerome Powell'ın yine Cuma günü yaptığı açıklamalar yine ekonomide bir sinyal olarak, bir mesaj olarak görülüyor. Faiz indirimlerine yeniden başlanması için aceleci davranmayacağını belirtti, davranmayacaklarını belirtti. Veri usulü çalışıyor biliyorsunuz Fed. Powell enflasyonun hala Fed'in %2'lik hedefinin biraz üzerinde seyrettiğini hatırlattı. ABD'de Şubat ayına ilişkin istihdam raporu yine istihdam artışında hızlanmaya işaret etse de birden fazla işte çalışanların oranının büyük durgunluk döneminden beri en yüksek seviyeye ulaşması istihdam piyasasının sağlıklı olup olmadığı tartışmalarında yeniden alevlendirdi. Dün de size aktarmıştım. Piyasaların bu hafta odaklanacağı ana ekonomik gelişmeler arasında çarşamba günü açıklanacak olan Şubat ayı tüketici enflasyonu verileri var. Ve Ocak ayında beklenenden yüksek gerçekleşmişti enflasyonun ardından. Şubat ayı rakamları piyasalarda büyük önem kazanmış durumda şimdi. Perşembe günü ise üretici fiyatları endeksi açıklanacak. ABD hazinesi bu hafta toplamda 119 milyar dolarlık tahvil satışı gerçekleştireceğini belirtti. Salı günü 58 milyar dolarlık 3 yıllık tahvil, çarşamba günü de 39 milyar dolarlık 10 yıllık tahvil ve perşembe günü hemen ardından 22 milyar dolarlık 30 yıllık tahvil satışa sunulacak. Uzmanlara göre ABD ekonomisinin bu süreci nasıl atlatacağı belirsizliğini hala koruyor. Yatırımcıların gözleri haftanın ilerleyen günlerinde açıklanacak enflasyon verileri ve tahvil satışlarında olacak diyebiliriz. Elektronik cihazlarımızın arkasında kritik mineraller dünyası var desek yanlış olmaz. Dünya çapındaki üreticiler her yıl elektronik fuarlarına akın ediyor. Hayatımızı kolaylaştıran bu yeni teknolojiler sunuyorlar bize. Uzmanlara göre tüketicilerin teknolojik cihazlara karşı durdurulamaz bir iştahı var. Ancak bu cihazların yapımında kullanılan özel metaller ve mineraller hakkında çok az şey biliyoruz. Biraz size onları anlatacağım. İngiltere ve ABD Jeolojik Araştırmalar Kurumu bu kritik minerallerin listesini oluşturdu. Mesela basit bir bilgisayarla bile 30'dan fazla madenden çıkarılan minerallerin oluştuğunu, yer aldığını biliyoruz. Elektronik hayatımız yarı iletkenlerle çalışıyor. Bunlar için galyum, işte germanyum, indiyum gibi elementler gerekiyor. Yeşil teknolojiler de mesela araba pilleri, rüzgar türbinleri ve güneş panelleri için de bu minerallere bağımlı bir defa, onu unutmamak lazım.
Nadir toprak elementleri olarak adlandırılan 15 element var. Bazıları aslında yeryüzünde yaygın ancak sorun bunları çıkarmak ve saflaştırmak ve bunun için de gereken uzun ve meşakkatli bir yol olması. Avrupa Komisyonu'nun kritik ham maddeler yasası var. 2030 yılına kadar AB'nin kendi tüketiminin en az %10'unu üretmesini ve tek bir ülkeden %65'ten fazla tedarik alınmamasını hedefliyor. Çin şu anda dünya çapında rafine minerallerin %90'ını bir defa kontrol ediyor. ABD ve Çin arasındaki ticaret durumu daha da zorlaşabilir. Bu arada uzmanlar bir mineral yatağının keşfinden madencilik süresine kadar en az bir 10 yıllık süre anca işletebileceğini, yani üretimin başlayabileceğini söylüyorlar. Tabii burada sadece konsantre ürün elde etmek için gereken süre değil, bir de bu ürünün dönüştürülme süreci yer alıyor. Yani minerali buluyorsunuz, ediyorsunuz, ondan sonraki süreç da saflaştırma süreci ve ondan sonra başka bir metale dönüştürülme süreci uzun zaman alıyor yani. ABD Enerji Bakanı'nın açıklamalarıyla devam edeceğiz. İklim politikalarında değişim sinyali veriyor. ABD Enerji Bakanı'nın yaptığı açıklamalar. Enerji Bakanı'nın adı Chris Wright, küresel ısınmanın modern dünyayı inşa etmenin bir yan etkisi olduğunu söyledi. Enerji Bakanı Biden'ın iklim politikalarını sonlandıracağını ve fosil yakıtların gelişimini destekleyeceğini belirtti. Wright bu açıklamaları Houston'daki ülkenin en büyük enerji konferansı CERAWeek'te yaptı. Trump yönetimi iklim değişikliğini olduğu gibi ele alacak, modern dünyayı inşa etmenin bir yan etkisi olarak ele alacak, yani öyle diyebiliriz. Bakan Wright da petrol, doğalgaz ve kömürün küresel ekonomi için hayati önemde olduğunu vurguluyor. Burada yaptığı konuşmada gelecekteki enerji talebinin sınırsız büyüyeceğini belirtiyor. Yine Biden'ın küresel ısınmayla mücadele politikalarının etkisiz olduğunu iddia ediyor. Güneş ve rüzgar enerjisi genişletme çabalarını ve elektrikli araç kullanımını teşvik etme girişimlerini de eleştiriyor. Çare tabii bu hastalıktan çok daha yıkıcıydı açıklamasını yaptı bir defa. Yine ABD'nin Delfin LNG'nin Asya ve Avrupa sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatının uzatılmasını onaylaması da yine gündemde olan konulardan. Bu karar Biden'ın çevresel etkileri incelemek için yaklaşık bir yıl boyunca durdurduğu LNG ihracat izinlerinin yeniden verilmeye başlamasının bir parçası olarak değerlendiriliyor, görülüyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Amerika'daki tüketici borçlarıyla devam edelim. 5 trilyon dolara ulaşmış tüketici borçları.
Kredi kartı kullanımı artıyor. Fed'in raporuna göre Ocak ayı itibariyle toplam tüketici borcu 5 trilyon dolar. Yani önemli bir rakam. Bu rakam bir önceki aya göre hafif artmış görülüyor Fed'in raporunda. Geçen yıla kıyasla ise %0,6 düşüş var. Çoğunlukla kredi kartı bakiyelerini içeren döner borçlar yılda %8,2 arttığını görüyoruz. Otomobil, işte öğrenci kredilerini kapsayan döner olmayan borçlanmalarında %3'te kaldığını görüyoruz. %3 yükselmiş yani. Bankrate'in üst düzey analisti Ted Rossman'ın bu konudaki değerlendirmesi önemli. Küçük çatlaklar ortaya çıkmaya başladı diyor ve tüketicilerin hala harcama yaptığını ancak güvenin gümrük tarifeleri endişesiyle son haftalarda daha da düştüğünü belirtiyor uzman. Yine LendingTree'nin baş kredi analisti Matt Schultz da raporun döner kredilerle önemli ama çılgınca olmayan bir büyüme ve genel kredilerde ılımlı bir artış gösterdiğini belirtiyor. Ekonomistler Trump'ın Çin, Meksika ve Kanada'dan ithalata uyguladığı tarifelerin tüketici fiyatlarını arttıracağını ve bu durumun haneleri endişelendirdiğini de belirtiyor. Bir ankete göre Amerikalıların %86'sı ticaret gerilimlerinin cüzdanlarını etkileyeceğini düşünüyor ve %22'si belirli ürünleri stoklamaya şimdiden başladıklarını söylemişler bu anket firmasına. Geçen yıl kredi kartı borçları rekor seviyedeydi. 1,21 trilyon dolara yükselmişti. Credit Cards Corp'tan özellikle Şubat ayında 2000 yetişkinle yaptığı bir anket var. Bu ankete göre kredi kartı borçlarının %34'ü bu yıl daha fazla borç almayı umuyor. Kredi kartları borç para almanın en pahalı yollarından bir defa birisi Amerika'da. Şu anda ortalama kredi kartı faiz oranı %20'nin üzerinde seyrediyor. Bu da tüm zamanların en yüksek seviyelerine yakın diyebiliriz. Yani millet kredi kartı üzerinden harcamalarını yapıyor diyelim son olarak. Washington'dan bugün için sizler için aktaracağımız haberler bunlar. Yarın tekrar karşınızda olacağız. Herkese iyi bir gün diliyorum. Başkent Washington'dan VOA Türkçe'den.